Arkadaşlar hoş geldiniz. Biraz toplanır toplanmaz hemen başlayacağız. Başlamak için sadece biraz toplanmayı bekliyoruz arkadaşlar. Biraz toplanıp hemen başlayacağız arkadaşlar. Biraz toplanır toplanmaz hemen başlayacağız. Bu arada beğenmeniz çok değerli arkadaşlar.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Faiz kararı için yaklaşık 10 dakika kaldı. Bununla alakalı bir canlı yayın yapalım istedim. Hem fikir alışverişinde bulunalım hem de etkileşim halinde olalım. 10 dakika kadar sonra faiz kararı gelecek. Aşağı yukarı 2-3 aydır beklenen bir şeydi bu. Bundan dolayı piyasa yükselişteydi ama bugün ufak bir yükseliş haricinde kayda değer bir yükseliş yok. Bununla birlikte çok ufak bir aralıkta hareket ediyor. Çünkü bu belirsizlik anında kimse risk almak istemiyor açıkçası. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. Ama BIST 100 ve sanayi endeksinin bankalarla kafa kafaya olması veya bankalardan daha iyi durumda olması durumu, holdinglerden daha iyi olması durumu devam ediyor. Bu da BIST 100 aleyhine, yan tahtalar aleyhine iyi olabileceğini gösteriyor. Oraya doğru gittiğimizi gösteriyor. Özellikle de 10 dakika sonra faiz kararı gelince ben asıl yükselişin tabii o tarafta olacağını düşünüyorum. Düz bir mantıkla bile zaten faizler düşerse bankaların karlılığındaki düşüş hisse fiyatlarını da aşağı yönlü etkileyecektir. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Twitter'dan da daha hızlı ve güncel bilgiler paylaşabiliyorum. Video çekmek veya yayın yapmak biraz daha zaman alan bir şey olduğu için tabii olarak Twitter'dan daha hızlı ve anlık güncel paylaşım yapabiliyoruz. Oradan da izleyebilirsiniz. Takip edebilirsiniz. Şu an bekliyoruz. 10 dakika kadar sonra faiz kararı gelecek. Altın tarafında da faizin düşürülmesine yönelik bir yükseliş beklenebilir de normalde ama tabii zaten çok yüksek olduğu için bu saatten sonra fazla bir yükseliş beklemek hayalcilik olur. Öte yandan dün tabii TL bazlı zirvesini tazeledi. 4482'ye kadar çıktıktan sonra geri geldi. Tarihi zirvesinden aşağı doğru kırdı. Şu an 4900, 4409 bandında şu an.
Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi chat kısmında yazabilirsiniz. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. En azından beğenmeniz çok kıymetli arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Beğenmeyi unutmayın. Beğenmeniz çok kıymetli. Soru ve görüşlerinizi chat kısmında yazabilirsiniz. Yani mod vermenin bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Onun dışında bu şekilde arkadaşlar piyasanın beklentileri var. Tabii bu piyasadaki beklentiler şu ana kadar piyasa her zaman beklentileri satın aldığı için yükseliş yönlü olmuştu şimdiye kadar. Son 20-25 gündür. Özellikle belirgin bir şekilde yükselmişti 30 Haziran'dan itibaren. Tabii bugünkü beklentilerimiz daha önemli bizim için. Beklentilerin karşılanıp karşılanmayacak olması. Hal böyleyken en son gelen habere göre, yani ING Global'e göre Türkiye Merkez Bankası'nın bugün politika faizinde 250 baz puanlık bir indirim yaparak oranı %43,5'a çekmesi bekleniyor. Şu andaki faiz %46 olduğu için piyasanın çoğunluk beklentisi bu yönde. 250 baz puan, yani %2,5'luk bir düşüş bekleniyor. %43,5'a. Bu hamle yılın başlarında enflasyon beklentilerini sabitlemek ve lirayı istikrara kavuşturmak amacıyla yapılan sıkılaştırma sürecinin ardından gelen ilk gevşeme adımı olacak. Piyasada daha büyük bir faiz indirimi ihtimali konuşulsa da yani en fazla konuşulan 350 arkadaşlar. 350'den fazlasını konuşan yok. 250-350 eğer daha fazla gelirse, özellikle de 250, hele ki 350'den fazlası gelirse o zaman piyasa coşar. Onun dışında ben kar satışlarını bekliyorum. Çünkü piyasa beklentiyi satın alır, gerçekleşeni satar. Türkiye para politikalarını yakından takip eden stratejist František Taborski, 250 baz puanlık bir indirim geçen yıl sonunda başlayan gevşeme döngüsünü yeniden başlatmak için en güvenli seçenek gibi görünüyor. Bir anda çok fazla düşürmeleri de iyi olmadığından dolayı güvenli bir seçenek olarak 250 baz puan şu an mantıklı görünüyor. Şu an gereken bu. Son aylarda %30 civarında, yani enflasyon yıl sonunda %30 civarında tahmin edildiği için, beklendiği için şu anda da dolar 40 lirayı gördüğü halde daha fazla yükselemiyor. Şu an yıl sonu beklentisi 43 civarında. Şu an özellikle de stopajdan dolayı lira getirileri de düşmüş oldu. Stopajın %15'ten 17,5'a çıkarılmasından mütevellit. Bu arada yıl sonu faiz beklentisi %35-36 bandında olduğu için ve artık bugünküyle birlikte bu yıl içinde 4 tane toplantı kaldı. Her birinde 2,5 puan düşürseler 10 puan düşüp 46'dan 36'ya düşürebilirler. O yüzden şu an piyasadaki hakim beklenti bu. 5 dakika sonra göreceğiz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. Selam aleyküm selam. Hoş geldiniz. Ghost VZ kimse artık. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi chat kısmında yazabilirsiniz. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. Bu arada eğer aktif olarak Twitter kullanıyorsanız Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter'da da daha anlık ve güncel paylaşımlar yapma imkanı oluyor. Çünkü YouTube'da video alan bir şey olduğundan dolayı tabii Twitter daha pratik oluyor bu anlamda. Buradan Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Yayını beğenmeyi unutmayın lütfen. İzleyici sayısına göre beğeni sayısı genelde çok az kalıyor. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Şu an endeks de belli bir aralıkta sıkıştı kaldı. Kimse risk alıp işlem yapmak istemiyor. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Bu gayrimenkul sertifikası ile alakalı da detaylı bir video yapacağım. Onun için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha önce altın sertifikasına rağbet olmuştu. O yüzden gayrimenkul sertifikası için de bir video yapmayı düşünüyorum. Bugün detayları belli oldu.
Endeks aynı. Endekste kayda değer bir hareket şu an için yok. Buradan bakalım. Siz ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Siz çıkmasını mı düşmesini mi bekliyorsunuz? Takım tutmuyorum. Valla karanlık mod ben bir türlü alışamadım hocam. Ben onu da denedim de beyazı her türlü tercih ediyorum. Teşekkür ederim tavsiyeniz için. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım lütfen. Üyelere özel içerikleri izlemek için katıl üyesi olabilirsiniz. Doğrudan destek olmak için süper chatleri kullanabilirsiniz. Soru ve görüşlerinizi chat kısmında yazabilirsiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenip kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen. Saat 14.00 her an gelecektir. Haber sitelerine düşmedi daha.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. 300 baz puan düşürdü. Şu an itibarıyla Merkez Bankası faizi 300 baz puan düşürdü. Yani 46'dan 43'e düşürdü. Beklentiler 250-350 baz puan aralığındaydı. 300 baz puan düşürdü şu an. Beklentiler karşılanmış oldu. Şu andan itibaren kar satışları da gelebilir. Yükseliş daha hızlı da gidebilir ama bakalım hangisi daha ağır basacak. Onu göreceğiz arkadaşlar. Şu an itibarıyla Merkez Bankası faizi 300 baz puan düşürdü. %46'dan 43'e düştü. Yayını beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an hafif bir düşüş var gibi görünüyor. Aynen 300 baz puan düşürüldü şu an. Beklentiler de bu yöndeydi. 250-350 baz puan aralığıydı. 300 baz puan çok mantıklı oldu diyebiliriz. Çünkü bu toplantıyla birlikte 4 toplantı olacaktı. Her birinde 3'er puan düşse 12 puan düşer. 46'dan 34'e düşer. Yıl sonu beklentileri ve hedefleri de zaten 35 bandında.
Bu döngünün faizi düşürülmesi politikasının devam edeceği bekleniyor. Dolayısıyla gelecek faiz indirimleri de bundan sonra fiyatlanmaya başlayacaktır. Dolayısıyla bunlar yükselteceği gibi şu an beklentinin karşılanmış olması, artık gerçekleşenin satılacak olması kar satışlarını beraberinde getirip fiyatları aşağı yönlü de etkileyebilir. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Şu an yükseliyor gibi. Çok küçük hareketler yapıyor şu an ama yukarı yönlü şu an. Şu an itibariyle yukarı yönlü diyebiliriz. Ufak da olsa bakalım yönünü hangi tarafa çevirecek. Ama beklentiler karşılandığı için bir taraftan kar satışları, bir taraftan gelecek 3 toplantıda da faizlerin düşürülecek olması beklentisi. Aynı şekilde bir beklenti gerçekleşti, başka beklentiler var. Bunlar aslında bir nevi çarpışıyor. Bakalım hangisi baskın gelecek. Bunu da bugün ve yarın göreceğiz. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bakalım altında belli bir hareket var mı? Altın dün zirvesini test edip zirvesini tazeleyip geri gelmişti ama şu an 4410, şu an aynı seviyelerde. Faizin anlık bir etkisini göremiyoruz şu an. Twitter'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Şu an piyasa bunu bekliyordu, bunu fiyatlıyordu. O yüzden bunun belirli olması, artık netleşmesi güzel oldu. Çünkü piyasa belirsizliği sevmiyor. Belirsizliklerin artık ortadan kalkması her halükarda iyiye alamet olacaktır. Özellikle BIST 100 endeksinde 10.600 üzerindeki kapanışlar bekliyorduk. Dün bunu bozdu. Bugün itibarıyla, bugün ve belki de yarın 10.600 üzerinde kapanışlar gelirse orta vade için daha sağlam, daha emin adımlarla yükselişler de beklenebilir. Bu anlamda ben en azından belirsizliğin ortadan kalkması yönüyle bu kararı şu an itibariyle olumlu buluyorum.
Piyasada çok öyle ciddi bir hareket yok ama dediğim gibi bir taraftan beklenti gerçekleşti. Bir taraftan yeni beklentiler doğdu. O yüzden alışlarla satışlar şu an çarpışacak bakalım. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Lütfen yayını beğenip kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Doğrudan destek olmak için süper chatleri ve katıl üyeliklerini kullanabilirsiniz. Evet, şu 10 dakika kadar ya da 7-8 dakikalık bir sürede yukarı yönlü olduğunu görüyoruz. En azından bugünkü hedefimizin 10.655 olduğunu söyleyebiliriz. Yarın tabii özellikle haftanın son işlem günü olması yönüyle belki kar satışları gelebilir ama en azından 10.600'ün üzerinde kalması bizim için değerli. Evet arkadaşlar, soru ve görüşleriniz varsa yazabilirsiniz. Soracağınız bir şey yoksa benim anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için, katılım gösterdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım hepimiz için kazançlı yatırımlara vesile olur bu karar. Beğenmediyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kolay